Hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün Murder Mystery'nin dördüncü bölümü çekiyoruz. Ee, baya baya hızlı geldi arkadaşlar. Ee, dördüncü bölüm. Şimdi e, bu bölüm biraz e, büyük olacak. Bir, e, bir iki üç dakika falan sürebilir. Hemen A K P'lerim bakalım. Bu burada da e, şey vereceğim. Şu ben ne teri istiyorum ha. Ederince zaten istemiyordum. Şimdi o videodan sonra söyleyeceğim. Neyse. O Çinli herhalde ya. Aa, bu o şu değil mi? Ha, yürürken öyle görünüyor yani. Şey yaparken. Toplam seksen Robux versene ya o otuz otuz vereceğine. Neyse boş ver. Aitliği diyorum. Bakalım ne çıkacağız? Aynı kornet çıktık tabii ki de. Aynı kornetler. Şöyle bir gezelim. Allah sizin bildiğiniz gibi. Ben ışınlanayım o zaman. Ay unutmuşum ya. Ya ışınlanmayı unutmuşum bir.
Yine katil misin?
Şimdi katil çıkıyormuş falan. Çok fena önce. He. Kapıyı açtığınız iyi oldu. Herhalde katil vardı, o yüzden kapattı. Kesin bu katil abi. Katil bu. Değil mi? Ayaz da ölüyordum ha. Katil mi nedir? De boş boşuna efekt atılmış. Ama dokunup alabiliyor muyuz? Bu arada yeni map iğrenç olmuş ya. Eskiden yeni, yeni bir map gelmişti. Böyle hediyeli mi hediye. O yüzden bence bir tane daha map eklenmeli. Böyle olmadı. Bu arada benim petim niye alta giriyor? Çıksana pet. Neyse. Hemen şöyle buraya girelim. Ah, uuu, bayağı para var orada. Topla bakalım. Bu arada arkadaşlar e, niye para topluyorsunuz derseniz e, yorumlarda. Niye para topluyorum söyleyeyim mi? Çünkü bin lirayla abi şu efektlerden falan alacağım arkadaşlar. Katil bu mu? Ha, bundan mı kaçıyor ne? Bu. Bu katil. Bu. Bu tatlış ya. Hiç katile benzemez bu. Bak. Allah. Korktum lan. <gasps> Birisi ölmüş. Abi şu kaç kaç kaç. Şu Robux'lu mu ne? Oradan geçtiysen döverim. Üf, geçti oradan. Ne yapayım? <gasps> Ya öldüm ya. Yeah. Neyse otuz beş lira topladım. Bakalım. yedi yüz seksen sekiz olmuş abi. Çok az kaldı. Şöyle. Adam ölüyor. Adam kesiyor daha. Oğlum kessene adam varken.
Hmm, kendi... Niye orada duruyorsun? Çünkü orada şerimin şey var. Bakın yeşil. Mavi olsa. Bak bir de atıyor, bıçak atmayı öğrenmiş. Mal. Mal diyorum ya. Hmm, ben şuradan bir şeye bakacaktım ama. Neyse geri döneyim. <gasps> Abi paralar doluyor. Keşke bana bir şey olmaz mıydı? Bak birisi Joh'un dokuzdan da olsun. Bak. Bunu nasıl göremiyorsun he? Bu, bu ne lan? A F K. A F K'da bak bak geliyor bak bak. Ya kardeşim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Burada video çekmeden önce istek gelmişti bana. Ee, dün hani on sekiz saat önce çekmiştim. Ya da yirmi üç olmuştu. Aa bitti video. Video diyorum. Şey. Çok da uzun olmasını istemiyorum. Ee, dur bakalım kaç dakika olmuş. dört dakikaya. Yani bir dakika şey olsa daha iyi olmaz mıydı? Şimdi bakalım seksen sekiz ay <laughs> topladı zannediyorum ben de. Bu ne lan? Çıplak. Nasıl bir şey lan bu? What the fuck? Git oğlum ya oradan. Oğlum bu ne lan? Gördünüz mü? Kayıt bence orayı göstermiyor. Ya da onun giymiş hali. Çünkü o çok kasmadan herhalde. Kasmıyor da tabi. Neden kasıyorsa? Şu pet bakalım. Cat. Cat. Kara inci mi? O demek kara inci istemiyorum. Salep olsun bunu. Salep. Ben ne diyorum bu kedi neden salep? Kara inci. Gördüğünüz gibi yanınızda salep var. Gerçekte de e, kedim var. O salep. Salep oğlum. Otur bakalım. Salep içine girdin herhalde. Salep. Sadece adın gözüküyordu. Salep otur bakalım. Bir eğitim göremiyoruz. Evet.
Aa bak Inconet'te Inconnet şimdi olmuş. Bakalım. Incornet. Beni ölçün bakalım. Şimdi katil çıkacağım. Easy. Hadi hadi ölçün bakalım. Evet öyle. Kaç kaç katil kaç. Katil kaç kaç kaç. Şu ölmekten bıktım, yemin ederim bıktım bıktım. Bıktım. Neyse arkadaşlar e, video e, Şimdi arkadaşlar bu videoyu ben size unutmayınız. Şimdi bye ve bye.